Doğru orantı ve doğru orantıda orantı sabitini anlatacağım. Orantı sabiti iki çokluk doğru orantılı olarak değişiyorsa bu iki çokluğun birbirine oranı yani bölümü sabit bir sayıdır. Bu sabit sayıya orantı sabiti denir. A ve B sayıları doğru orantılı ise A bölü B eşittir K şeklinde yazarız. K burada orantı sabitidir. Örnek altı, X sayısı ve Y sayısı arasında bir, do- bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? Şimdi K, X sayısı Y sayısıyla doğru orantılı. X bölü Y eşittir beş bölü yirmi eşittir sekiz bölü otuz iki eşittir on iki bölü kırk sekiz. O da eşittir. beşi beşe bölersem bir, yirmiyi beşe bölersem dört. O da eşittir. sekizi sekize bölersem bir, otuz ikiyi sekize bölersem dört. O da eşittir. on ikiyi on ikiye bölersem bir, kırk sekizi on ikiye bölersem dört. Yani orantı sabiti eşittir bir bölü dörttür. bir bölü dördü Denizli'de işaretliyorum. Örnek yedi. Y sayısı ve X sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? K eşittir diyorum. Y sayısı X ile doğru orantılı. Yani biz bunu Y bölü X olarak yazıyoruz. Y kırk iki, X yedi. kırk iki bölü yedi eşittir yetmiş sekiz bölü on üç. O da eşittir on sekiz bölü üç. Eşittir diyorum. kırk ikiyi yediye bölersem altı. yetmiş sekizi on üçe bölersem altı. on sekizi üçe bölersem altı. Yani K eşittir altı. Biz K'yı şöyle de yazabiliriz. altı bölü bir şeklinde de yazabiliriz. İşte bu K'ya ne diyoruz biz? Orantı sabiti diyoruz. altıyı Bursa'da işaretliyorum. Örnek bir. Yolculuk süresi ile alınan yol arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun, bu tablonun orantı sabiti kaçtır? Şimdi yolculuk süresine x diyelim.
Alınan yola da Y diyelim. Burada da K eşittir X bölü Y orantısını yazarız. X altı iken Y yüz yirmi, X sekiz iken Y yüz altmış, X on iken Y iki yüz. Buradan da K eşittir dersem yüz yirmiyi altıya bölersem bir bölü yirmi. yüz altmışı sekize bölersem bir bölü yirmi. onu ona böldüm bir, yirmiyi ona böldüm yirmi. Yani K eşittir orantı sabiti bir bölü yirmidir. bir bölü yirmiyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek iki. X sayısı ve Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? K eşittir X bölü Y. X sayısı Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmış. dört bölü on iki eşittir sekiz bölü yirmi dört. O da eşittir on iki bölü otuz altı. dördü dörde böldüm bir, on ikiyi dörde böldüm üç. sekizi sekize böldüm bir, yirmi dördü sekize böldüm üç. on ikiyi on ikiye böldüm bir, otuz altıyı on ikiye böldüm üç. Yani orantı sabiti bir bölü üçtür. bir bölü üçü Adana'da işaretliyorum. Örnek sekiz. X sayısı ve Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? Orantı sabiti, doğru orantı X sayısı bölü Y sayısı. X otuz altı bölü Y on iki. X altmış, Y yirmi. X yetmiş iki, Y yirmi dört. otuz altıyı on ikiye bölersem üç. otuz altıyı, e, altmışı yirmiye bölersem üç. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem üç. K eşittir üç bölü bir olur. üç bölü bir orantı sabitini Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek üç. X sayısı ve Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? K orantı sabiti X bölü Y. X yedi, Y otuz beş.
X on üç, Y altmış beş, X üç, Y on beş. yediyi yediye böldüm bir, otuz beşi yediye böldüm beş. on üç on üçe böldüm bir, altmış beşi on üçe böldüm beş. üçü üçe böldüm bir, on beşi üçe böldüm beş. K yani orantı sabiti bir bölü beştir. Hepsi bir bölü beşe eşitse orantı sabiti olur. Mesela bir tanesi bir bölü dört olsun, orantı sabiti olmaz. K eşittir bir bölü beş, yani orantı sabiti bir bölü beş. Öyleyse bir bölü beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz, X sayısı ve Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? K eşittir X bölü Y, X yüz yirmi, Y otuz, X seksen, Y yirmi, X kırk sekiz, Y on iki. yüz yirmiyi otuza bölersem dört, sekseni yirmiye bölersem dört, kırk sekiz on ikiye bölersem dört. Yani K eşittir dört veya K eşittir dört bölü bir. Orantı sabiti dört veya dört bölü bir olarak da yazabiliriz. dört bölü biri Denizli'de işaretliyorum. Örnek dört. Y sayısı ve X sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? K eşittir orantı sabiti Y bölü X eşittir Y yirmi dört X üç, Y kırk sekiz X altı, Y elli altı X yedi. yirmi dördü üçe bölersem sekiz, kırk sekizi altıya bölersem sekiz, elli altıyı yediye bölersem sekiz. K eşittir sekiz, K eşittir sekiz bölü bir. Yani orantı sabiti sekiz veya sekiz bölü bir. sekizi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek beş, Y sayısı ve X sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? Orantı sabiti yani K, Y bölü X'tir. Y otuz, X iki, Y altmış, X dört, Y yetmiş beş, X beş. otuzu ikiye böldüm on beş. altmışı dörde böldüm on beş. yetmiş beşi beşe böldüm on beş. Orantı sabiti olan K eşittir on beş. K eşittir on beş bölü bir şeklinde yazılabilir. on beşi Adana'da işaretliyorum. Örnek on. X sayısı ve Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. Yandaki tabloda verilen çokluklar doğru orantılı olarak değiştiğine göre bu tablonun orantı sabiti kaçtır? Şimdi burada K eşittir orantı sabiti X bölü Y. X sayısı Y sayısı arasında bir doğru orantı tanımlanmıştır. X yüz elli, Y otuz. X yüz seksen, Y otuz altı. X iki yüz, Y kırk. yüz elliyi otuza bölersem beş. yüz seksen otuz altıya bölersem beş. iki yüzü kırka bölersem beş. Yani K orantı sabiti beş veya K eşittir beş bölü bir şeklinde yazabiliriz. Orantı sabiti beş olduğuna göre beşi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğru orantı ile ilgili orantı sabitinin nasıl bulunduğu ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.